Kaza bir Haziran tarihinde Gölcük ilçesi D yüz otuz Karayolu İzmit istikametinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre rögardan taşan kanalizasyon suyunun asfaltı kaygınlaştırması sebebiyle seyir halinde olan motosikletli grup kaza yaptı. Cem Ö idaresindeki motosiklet önünde seyreden otomobile çarptı. Çarpmanın etkisiyle dengesini kaybeden Cem Ö, motosikletiyle birlikte yola savruldu. Arkadan gelen iki motosiklet sürücüsü de ani fren yaparak motosikletlerinin kontrolünü kaybetti. Kazaya karışan üç motosiklet sürücüsü olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırılmıştı. Göz göre göre gelen kazanın yeni görüntüleri de ortaya çıktı. Görüntülerde viraj içinde seyir halinde olan motosikletlerin suda kayarak dengelerini kaybetmesi, bir motosikletin otomobile çarparak düşmesi ve sürücünün metrelerce sürüklenmesi yer alıyor.